Kadıköy Tavşantepe metrosunda Emrah Yılmaz yaşlı bir kadını maskesinden dolayı taciz etmiş, araya giren genç bir kadını da bıçakla tehdit etmişti. Cinsiyetçi küfürleriyle herkesin tepkisini çeken Emrah Yılmaz dün tutuklanmıştı. Emrah Yılmaz'ın bu eylemi kadar onunla tutuklama kararında imzası olan Cumhuriyet Savcısı Fatmagül Yörük gündeme oturdu. Yörük'ü gündeme taşıyansa tutuklanma gerekçesinde yazdıkları oldu. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün de tebrik ettiği Savcı Fatmagül Yörük, gerekçede şunları yazdı: Kent yaşamında insanların topluca bir arada bulundukları etkinlik alanları, rekreasyon alanları, toplu taşıma araçları ve duraklarıyla buna benzer yerlerin kişilerin can, mal ve cinsel güvenlikleri açısından daha emin mahaller olduğu kabul edilir. Bu yerleşik sosyal kabulle beraber şüphelinin eyleminin yalnızca tartıştığı müştekilere yönelik değil, o anda trende ve platformda bulunan yolcuların, hatta tüm kadınların özgürce yaşama, sokakta bulunma ve hayatlarına devam etme haklarına saldırıdır. Sokaklar, metrolar korku dolu değil, güven dolu olmalıdır. Şiddetse önce dilde başlar, sonrasında eyleme döner. Olayda en çok dikkat çeken şeylerden biri de şüphelinin küfürleridir. Küfür şiddettir. Şiddeti yasaları uygulayarak engelleyebiliriz. Kadınların yaşam hakkına sahip çıkmak ve kız çocuklarına güvenli bir gelecek bırakmak tüm toplumun asli görevidir. Bireylerin toplum yaşamının akışına duydukları güvenin örselenmesi, ceza, adalet sistemi ve sosyal açıdan onarılması güç zararlara yol açacaktır ifadesi kullanıldı.